Türkiye son yıllarda savunma sanayinde attığı adımlarla dünyada dikkati çekiyor. Fransız Le Figaro gazetesi İHA'lar, füzeler, savaş uçakları, Türkiye askeri gücün yolunda başlıklı haberinde Türk savunma sanayisinin yükselişini manşetine taşıdı.
Fransa'nın köklü gazetesi Le Figaro, Türkiye'nin savunma hamlesine övgü yağdırdı. Gazete, İHA'lar, füzeler, savaş uçakları, Türkiye askeri gücün yolunda başlıklı haberinde Türk savunma sanayisinin attığı önemli adımları ele aldı. Haberde binlerce kişinin T C G Anadolu'nun da aralarında bulunduğu Türk donanmasını görmek için İstanbul'da düzenlenen Teknofest Mavi Vatan'a akın ettiği hatırlatıldı. Türkiye'nin Mavi Vatan doktriniyle Akdeniz'de geniş bir egemenlik ve Karadeniz'de baskın bir rol istediğine dikkat çekildi. Le Figaro, Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar'ı da ulusal kahraman olarak nitelendirdi. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın T C G Anadolu'dan daha büyük bir milli uçak gemisi inşa edilerek iki bin otuzda Türk donanmasına katılacağı yönündeki açıklaması da haberde yer aldı. Türkiye artık silahların yüzde seksenini üretiyor ifadesi kullanılan haberde savunma sanayisinde dışa bağımlılığın azaldığı da vurgulandı. Le Figaro haberinde Türkiye'nin geliştirip ürettiği savunma sistemlerinin başka ülkelere ihracatına da değindi. iki bin yirmi dörtte yapılan ihracattan yedi virgül bir milyar dolar gelir sağlandığına dikkat çekildi.